İyi akşamlar. Bugün 30 Haziran 2020 Salı saat 22.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda Süper Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde 2 adet amorti, 1 adet 100.000 Türk Lirası, 10 adet 10.000 Türk Lirası ve 5 adet 5.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizi amorti kazanacak olan numaraları belirlemek üzere başlatıyoruz. Öncelikle amorti numaralarımızı belirleyeceğimiz 2 adet küremizden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. 4, atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 1. Birinci amorti numaramız 1 olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve ikinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küremize 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız. Ve 9, atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küremizden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız 7. İkinci amorti numaramız 7 olarak belirlendi. 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti numaraları 1 ve 7 olarak belirlendi. Ellerinizdeki numara topları küre içerisine kartonetle de yerlerine koyabiliriz. Şimdi de sıra geldi 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin bir adet 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. Ve birinci küreye 0'dan 4'e kadar, diğer 5 küremize ise 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. 4, atınız. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız. Ve 9, atınız. 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 295.017. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine kartonetle değerlerine koyabiliriz.
100.000 Türk Lirası en büyük ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası en büyük ikramiye kazanan numaramız 115.429. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 100.000 Türk Lirası büyük ikramiye kazanan numaramız 309.992. Bu numaralı biletimiz satılmadığından çekilişimizi tekrarlıyoruz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine koyabiliriz. 100.000 Türk Lirası büyük ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere tekrar butona basıyorum. 2 numaralı küremizden sıkışan topu düşürmesi için teknik görevli arkadaşımızı davet ediyoruz. 100.000 Türk Lirası büyük ikramiye kazanan numaramız 380.296. 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası ikramiyesini kazanan numaramız 3 8 0 2 9 6. 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 100.000 Türk Lirası en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 380.296. Numaralı topları küre içerisine, kartonetle değerlerine koyabiliriz. Sıra geldi 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 10 adet 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaralarını belirlemeye. Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 373.231. Birinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 373.231. Atınız. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 316.317. İkinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 316.317. Atınız. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 437.851. Üçüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 437.851. Atınız. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 432.949. Dördüncü 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 432.949. Atınız. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 482.612. Beşinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 482.612. Atınız. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 215.985. Altıncı 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 215.985. Atınız. Yedinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Yedinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 498.336. Yedinci 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 498.336. Atınız. 8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 469.316. 8. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 469.316. Atınız. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 259.069. 9. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 259.069. Atınız. 10. ve sonuncu 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. 10. 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 0 9608. 10. ve sonuncu 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 0 9608. Atınız. Şimdi de sıra geldi 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin 5 adet 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak olan numaralarını belirlemeye. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 497.321. Birinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 497.321. Atınız. İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 14987. İkinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 14987. Atınız. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 220.015. Üçüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 220.015. Atınız. Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum.
Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 19059. Dördüncü 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 0 19059. Atınız. Beşinci ve sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Beşinci 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 299.161. Beşinci ve sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramız 299.161. Atınız. 30 Haziran 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizi burada sonlandırıyor. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyoruz.